Terry, the horrible truth to suburban.
İnternette çok sayıda karanlık ve rahatsız edici içerik barındıran siteler ve sosyal ağlar bulunuyor. İnternetin olmadığı dönemde de karanlık ve rahatsız edici TV yayınları, ses ve VHS görüntüleri vardı. Bu serimizde kaybolmuş, rahatsız edici medya içeriklerine bakacağız.
Joy to the world, all the boys and girls. Joy Junction is the place to be. Joy for you and me.
Come and join us for a half hour of fun and games at Joy Junction. Now here's Sheriff Don.
1980 yılında Christian Television Network isimli bir televizyon kanalında Joy Junction isimli bir program yayınlanıyordu. Hristiyan öğretilerini çocuklara aşılamayı amaçlayan bu televizyon programında çocuklar İncil'den bölümler öğrenirken aynı zamanda da birçok oyuna dahil olarak yarışıyorlardı. Yayınlandığı dönemde başarılı sayılabilecek bir reytinge sahip olmasına rağmen tuhaf bir biçimde bu şovun neredeyse her kaydı ve arşivi silindi. Elimize ulaşanlar ise YouTube'a yüklenmiş olan bir avuç görüntü. Kuşkusuz bu durum Joy Junction hakkında daha fazla bilgi bulmamızı zorlaştıran bir durum oldu. Ancak asıl meselemiz bu değil.
Hi, everybody, what's happening? Great. Say, Ron, are we going to go over and see the fireworks tonight? Oh, Marty, we certainly are. I wouldn't miss anything for that, for anything in the world.
Şovun oyuncuları arasında Ron adında bir vantrilok ve kuklası Marty de yer alıyordu. İkili arasında çocuklara örnek olma amacı taşıyan sohbetler gerçekleştiriyorlardı. Ron'un gerçek ismi Ronald Brown'du. Programın devam ettiği yıllarda kazandığı parayla Puppets Plus isimli kendi kuklacılık şirketini kuracaktı. puppetsplus.com adresindeki web sitesinde 2 ile 5, 6 ile 11 yaşları arasındaki çocuklara hizmet verdiğini görüyoruz. Evet, ilk bakışta mesleği icabı bu yaş gruplarıyla çalışmasının normal olduğunu söyleyebiliriz. Ancak sahnedeki Ron yerine Ronald Brown'un hayatına odaklandığımızda işin iç yüzünün daha da karanlık olduğunu görüyoruz. 1998 yılında Ronald Brown trafik ihlali nedeniyle polis tarafından durdurulduğunda arabanın arka koltuğunda bir erkek çocuğuna ait iç çamaşırı bulundu. Ron iç çamaşırlarını kuklalar için kullandığını söylediği için serbest bırakıldı.
2012 yılının Mayıs ayında Michael Arnett adında bir adam, ticareti yaptığı gerekçesiyle düzenlenen bir operasyondan sonra tutuklandı. Arnett'in bilgisayarına yapılan aramada Yahoo Messenger'ında Yulnime takma isimli biriyle olan yazışmaları bulundu. Messenger sohbetlerine göre Arnett, Yulnime'ın istediği görüntüleri üretecek ve CK3666, Sweet Talker Linda ve Calf Keeper 2 kullanıcı adlarıyla internet üzerinden dağıtımını yapacaktı. İkili arasında geçen yazışmalara baktığımızda Yulnime'ın yamyamlık, işkence ve saldırılara olan arzusunun ne denli yüksek olduğu görülüyordu ve bu arzuların hepsi 2 yaşındaki çocuklara yönelikti. Burada dikkat çeken bir diğer nokta Yulnime'ın sıradan biri olmaması. Bu kişi Ronald Brown'du. Her gün etrafını saran çocuklarla ilgili fantezilerini ifşa ettiği internetteki takma adıyla Yulnime. Ronald Brown'un bütün kariyeri ve belki de hayatı çocuklarla kurduğu ilişki üzerine şekillenmişti. Ekranda gördüğünüz mesajlar dava dosyasından alınma. Yahoo mesajlarının ifşa olmasından sonra dedektifler Ronald Brown'u buldular. Bilgisayarında yapılan araştırmalar sonucunda kullandığı takma ismini nekrofili içeriğe sahip cutedeadguys.net adlı web sitesinde buldular. Bu profil şu an açık değil ancak dava dosyalarında geçen bilgilere göre forumda kendisini şöyle tanıtmış. Onları genç olarak seviyorum. Tazeyken keyif alıyorum. Sergilenmelerini de seviyorum. Forumdaki eski görüntülere bakıldığında korkunç fantezilerin izleri görülüyordu. Nihayetinde elde edilen kanıt ve bilgiler sonucunda 19 Temmuz 2012'de Brown'un evine yapılan baskından sonra 200'den fazla görüntüsü, kayıp bir çocuk broşürü, çocuk kıyafetleri giyen şişirilmiş bir oyuncak bebek, seri katiller ve yamyamlık hakkında kitaplar ve çeşitli genç erkeklere olan kızgınlığını ortaya koyduğu günlükler bulunuyordu.
57-year-old Ron Brown is here in the Pinellas County Jail tonight. Federal investigators say it was his gruesome and very graphic.
2013'te Ronald William Brown Ve bir çocuğu kaçırmak ve öldürmek için komplo kurmaktan 20 yıl hapis cezasına çarptırıldı. Eğer cezasını tamamlasaydı 2033 yılında hapisten çıkacaktı. Ancak Ağustos 2020'de öldü. Ronald Brown'un dahil olduğu Holitna operasyonu sayesinde 160'tan fazla çocuk kurtarıldı ve dünyada 51 çocuk istismarcısı tutuklanarak cezaevine konuldu. Brown bunların hepsinin bir hayal ürünü olduğunu, asla gerçekten yapmayacağını söylese de en başından beri her şeyi planlamıştı. Tüm hayatı ve kariyeri kiliseye olan bağlılığı, kurduğu şirketi, televizyon programındaki görüntüsü, hepsi iğrenç arzularını gizlemek için bir paravandı. Yaşananlara baktığımızda Joy Junction programının kayıtlarının neden silindiği daha iyi anlaşılıyor.